Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba kıymetli insanlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ramazan ayınızın günleri, iftarları, sahurları bereketle dolu geçsin diye Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Bugün Furkan suresinin otuzuncu ayeti üzerinde sizinle kısa bir hasbihal edeceğim. Bu ayet öylesine ağır bir tehdit içermektedir ki daha ilk okuduğumuzda kalbimizi titretir, korkar ve eyvah deriz. Zira ayetin içeriği ebedi hayatımızı hem de o andaki en kritik bir zaman dilimini ilgilendirmektedir. Allah Teala'nın üzerimizde hakları olduğu gibi şüphesiz ki onun insanlığa bir yol haritası olarak ve hem de dünya ve ebedi hayatımızı düzene koymak için gönderilmiş Kur'an'ın ve Kur'an'ı hayatıyla bize açıklayan Allah Resulü'nün de elbette üzerimizde hakları vardır. Bu haklar ihlal edildiğinde, yani gereği gibi onlara önem verilmediğinde ve haksızlık yapıldığında hak sahipleri elbette hak gününde hak sahibinin inceden inceye bütün haklarını aldığı o büyük hesaplaşma gününde bizlerden bütün haklarını tas tamam isteyeceklerdir. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem üzerimizdeki haklarından birisi de şüphesiz ki bize emanet olarak bıraktığı Kur'an'la ilgili haklardır. Öğrendik mi? Hakkıyla öğrendik mi? Okuduk mu? Hakkıyla okuduk mu? Anladık mı? Hakkıyla anladık mı? Anladıklarımızı yaşadık mı? Hakkıyla yaşadık mı? Yaşadıklarımızı başkalarıyla paylaştık mı? Hakkıyla paylaştık mı? İşte bütün bu önemli ve dehşetli sorular kesinlikle bizlere sorulacaktır.
Sahne oldukça acı bir sahnedir. Allah'ın huzurunda mahkemedesiniz. Hayatınızın bütün incelikleriyle hesabını veriyorsunuz. Büyük bir heyecan ve dehşet içinde bunlarla meşgulken beklemediğiniz böylesi bir anda Allah Resulü ortaya çıkıyor. Ve Nebi'nin ağzından Furkan suresinin otuzuncu ayetindeki şu cümleler dökülüyor. Ya Rabbi, halkım veya ümmetim bu Kur'an'ı terk edip ondan uzaklaştılar. Kur'an, Resulullah'ın kullandığı kelimeyi mehcur olarak belirtir. Peki ne demektir bu kelimenin anlamı? Mehcur, terk edip uzak durmak, onun dediklerini yapmamaktır. Zira konuyla ilgili bir hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Kim Kur'an'ı öğrenir ve kendisine ilgi duymaksızın ve içindekileri de tefekkür etmeksizin onu bir mushaf olarak başucuna asarsa, kıyamet günü Kur'an onun yakasına yapışır ve ey alemlerin Rabbi, bu kulun beni mehcur yani terk edilmiş, unutulmuş kıldı. Benimle onun arasında bugün hükmü sen ver der. Mehcurun diğer anlamıysa Kur'an hakkında saçma sapan konuştular, evvelkilerin uydurma masalları dediler demektir. Heysemi'nin Mecma'u Zevaid adlı önemli hadis kitabında geçen benzeri bir rivayette de şu vardır. Kıyamet günü bir adam getirilir. Kur'an bu insanın karşısına bir insan kılığında çıkar. Getirilen bu adam Kur'an'ın farzlarını zayi etmiş, yasaklarını çiğnemiş, yap dediklerini yapmamış, yapma dediklerini yapmış biridir. Kur'an bu kişiyi Allah'a şöyle şikayet eder. Ya Rabbi, benim ayetlerimi ne kötü ezberledi, sınırlarımı çiğnedi, farzlarımı yapmadı, bana uymayı terk etti, günah saydığım şeyleri işledi. Kur'an ortaya deliller koyarak davasını sürdürür. Bunun üzerine Yüce Allah, al bu adamı ne haliniz varsa görün denir. Onu elinden yakalar ve yüzüstü cehenneme atıncaya kadar bu insanın peşini bırakmaz. Allah böyle kötü bir sondan bizleri muhafaza kılsın. İşte bu ayet genelde bütün insanlığa, özelde de Müslümanlara, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerinden önemli ve ağır bir uyarı ifade eder.
Ayette geçen "Ya Rabbi, halkım bu Kur'an'ı terk edip ondan uzaklaştılar" cümlesi Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem insanların Kur'an'ı göz ardı etmeleri ve onun getirdiği mesajlardan uzaklaşmaları sebebiyle kıyamet günü Yüce Allah'a şikayette bulunacağını ifade eder. Tekrar Kur'an'ın terk edilmesi meselesine dönecek olursak, Kur'an'ın terk edilmesi sadece okunmaması veya yeterince okunmaması anlamına gelmez. Gelmemelidir de. Aynı zamanda anlamının ve bu anlamdaki ilahi buyrukların göz ardı edilmesi, ondaki hayat adına bizlere tavsiye edilen hayat prensiplerine, emir ve yasaklarına uyulmaması, onun hayatımızdan silinmesi, hayatımıza aktarılmaması anlamlarına da gelir. Yani okunduğu, belki de anlaşıldığı halde okunup anlaşılan bu Kur'an hayatıyla yaşadığımız hayatın birbirine taban tabana zıt olması demektir. Zira Kur'an bir hayat kitabıdır. Ölülere gelen bir kitap değildir. Hatta sadece ölülere okunduğu sanılan Yasin suresinde bile Yüce Mevla açıkça bu kitabın ölülere değil, hayattakilere okunması için, hayata gerçek anlam ve değer katması için gönderildiğini لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ sözüyle bildirmektedir. Kur'an'ın gelecekte meydana gelecek böyle dehşetli bir haberi dünyadayken vermiş olması, aynı zamanda bir yanda Hazreti Peygamber'in aleyhissalatu vesselam ümmetine karşı olan derin sevgisini, diğer taraftan da ümmeti ve bütün insanlık adına taşıdığı derin endişesini ifade eder. Peygamberimizin bu şikayeti aynı zamanda insanların Kur'an'ın getirdiği yolu terk etmelerinin ne kadar vahim neticelere sebep olacağını da dolayısıyla vurgulamış olur. Kur'an'ı terk etmek sadece okunmamak olarak anlaşılmamalıdır. Aksine okuyup anlamamak, anlayıp da hayatın merkezine yerleştirmemek ve onun açık prensipleriyle çelişmeyi de içine alır. Zira nice okuyanlar ve nice ezberleyenler, hatta nice onu anlayanlar vardır ki sattığı bir eşyada kullanması gereken ölçünün daha azını kullanır ve böylece sahtekarlık yaparlar. İşte bu da Kur'an'ı terk etmektir. Nice okuyup anlayanlar vardır ki Rüşvetin kesin haram olduğunu bildiği halde rüşvet yerler. İşte bu da Kur'an'ı terk etmektir. Nice okuyup anlayanlar vardır ki adaletin Kur'ani bir emir olduğunu bildiği halde zulmeder, ayrımcılık yaparlar. İşte bu da Kur'an'ı terk etmektir. Nice okuyup anlayanlar vardır ki kişi ancak kendi suçundan ve günahından sorumludur ilkesini bildiği halde anne babasından dolayı evlatlarını, dedesinden dolayı torununu, aynı soy ismi taşıdığından dolayı bütün bir sülaleyi suçlu kabul edip cezalandırırlar. İşte bu da Kur'an'ı terk etmektir. Daha bunun gibi yüzlerce örnek sıralayabiliriz. Peki bütün bu terk çeşitlerinin ahirette yani ebedi hayatımızda başımıza getireceği ne olacak? Bunun cevabı kısaca mealini verdiğimiz ayette gayet net değil mi? Kur'an'ın ilk tebliğcisi olan, yaşayarak onu bizlere gösteren, hayatı bizim için örnek olması gereken ve veda hutbesinde Hakim'in Müstedrek adlı eserinde geçen size iki şey bırakıyorum. Bunlara tutunursanız asla dalalete yani sapıklığa ve yanlış yollara düşmezsiniz. Allah'ın kitabı ve sünnetin sözüyle bizleri uyaran Hazreti Peygamber'in en sıkıntılı anımızda şikayetçi olmasıdır. Sonuç olarak diyebiliriz ki Furkan suresinin otuzuncu ayeti Müslümanların Kur'an'la olan ilişkilerini yeniden gözden geçirmeleri ve Kur'an'ın hayatımızla ilgili prensiplerinin ne kadarını yaşayıp yaşamadığımıza bakmamız gerektiği noktasında oldukça güçlü bir çağrıdır. Yüce Mevla bizleri bu çağrıya kulak kesilen ve Kur'an'ı hayatının merkezine alarak yaşamaya gayret eden Kur'an talebelerinden kılsın. Hepinize hayırlı günler diliyor. Yarın farklı bir ayetin gölgesinde yolculuğumuza devam etmek üzere. Hepinize selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu diyorum.